Özel hastanelerde tedaviler ücrete tabi tutuluyor olsa da aciliyet gerektiren vakalarda durum farklı.
Yine Türkiye'de sosyal güvenlik kapsamındaki insanlar acil olmasalar bile acildeki hizmetlerini, yani acil olup olmadıklarını anlaşılana kadar olan hizmetlerini S G K güvencesinde alırlar.
Koronavirüs salgını sürecinde birçok konuda kenetlenildi. Bunlardan biri de özel sağlık sigortaları.
Türkiye <clears throat> ayrı bir şekilde yine öne çıktı. Türkiye'deki özel sağlık sigortaları çoğunun poliçesinde pandemiyi ödemez demiş olmalarına rağmen onlara kocaman sektörüm adına çok teşekkür ediyorum. Sigortaladıkları kişilerin özel sağlık harcamalarını ödediler.
Özel hastaneye başvuran enfekte olan hastanın yoğun bakımda yatmaya ihtiyacı yoksa,
Eğer acile yatışı gerekmiyor, evine gönderilmeyecek ama ateşi var, yatarsa iyi olur anlamında hastalarsa da bunların tedavileri izolasyon odalarında, bunlar için ayrı ayrılmış katlarda ve bunlar için özel olarak giydirilmiş personeller tarafından yapılır. Bunun için de bir anlaşmaya göre cüzi bir fark öderler.